Keş elleme. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur, dur, dur. Dur, elleme oğlum. Keş. Keş dur. Gel, gel, gel. Gel bak, gel. <laughs> Arkadaşlar, mekana bir yabancı köpek gelmiş. Dur Keş. Elleme. Dur oğlum, dur oğlum. Vay gözü vay. Dur sen ne olur ki ya. Dur, dur. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz Keş eke köpeğe dalıyor valla. Gel oğlum gel, elleme, misafir misafir. Şurada bir az bir yiyecek mi yiyecek verelim gel. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar keşe bakın, keşe bakın. Dur dur dur. Arkadaşlar şöyle ekmek veriyorum. Bu daha bakar mısınız? <laughs> Gel gel elleme gel gel gel. Bıdık. <laughs> Sana ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar vallahi keşiyle bıdık koskoca köpek demiyorlar. Vallahi bu köpek de çok mu nazlım bilmiyorum ki. Kafası atınca bir yandan mı atacak tut. Al oğlum. Aferin sana, bekle bir daha getireceğim. Heh, aferin işte böyle arkadaş olun. Gel oğlum gel gel gel. Gel bakalım seveyim seni gel. Yanıma gel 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 gel. Aferin arkadaşlar çok yakışıklı bir köpek. Çok da nazlı bir köpek. Demden bir bıdık çöktü. Hani arkasından ısırmış gibi yapıyor. Hiç sesi bile çıkmıyor. Böyle hafiften diş açıyor. Çok nazlı bir köpek arkadaşlar. Öyle böyle de. Maşallah var ya, bu köpeğimizi bizim bağların yolunda görmüştüm zaten arkadaşlar. Bu tarafa doğru gelmiş herhalde. Bilmiyorum sahibi var mı yok mu. Biraz karnını doyurdum, acıkmış arkadaşlar. Aferin sana. Gel gel gel. Vallahi keş nereden baksan onun kadar olmuş arkadaşlar. Allah'tan bizim büyük tayfadan çözülen olmamış. Bozo'dan neden? Yoksa yalan ederlerdi yani. Değil mi oğlum? Bakın arkadaşlar bakın. Bak bu daha bakın. <laughs> Nazlım köpek arkadaşlar öyle böyle de. Uş. Sen ne kadar yakışıklısın la. Bak. <laughs> Elleme elleme elleme. Bıdık elleme kızım.
Vallahi bizim bozoyu, yamanı, atıyorum işte pitonu geçtim, bir pusat bile çözülse bunu mahvedermiş arkadaşlar. Düşünün yani bu keşinen bıdık arıyı almışlar. Ama çok cana yakın bir köpek arkadaşlar. Arkadaşlar suyumuz bitti. Su getireceğim şimdi. Karnını doyurdum bu aslanın. %1 milyon yanıma gelecek ben arabayla giderken. Çünkü köpeklerin huyunu biliyorum arkadaşlar. Ufaktan bir iyiliğiniz dokunduğunda ona, yani bu yiyecekten kastım değil. Herhangi bir şekilde iyiliğiniz dokunsun ona. Kolay kolay bırakmıyorlar. Hatta bir deneyelim, arabaya binelim. Dediğim gibi arkadaşlar bakın. Şu anda beni takip ediyor. Ha aslan hop verim benim oğlum bana. İşte arkadaşlar köpek hayvan diyeyim yani. Köpekten bahsetmeyeyim. Hayvan işte böyle kıymet biliyor. En ufak bir iyiliğiniz dokunduğunda onu nankörlük edip de yani yapmadın etmedin ayağına çekmiyor yani, görüyorsunuz. Hayvan bu arkadaşlar. Değil mi aslanım benim? Hop verim benim oğlum lan. Gel la bir daha seveyim gel, belki göremem seni gel. Gel gel korkma gel, arkadan teker geliyor. Gel gel yanıma gel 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 gel. Gel lan. <laughs> Gel, arabadan ürküyor arkadaşlar. Neyse biz gidelim suyumuzu getirelim. Belki de komple takip edecek. Arkadaşlar bu bıdığıyla keş mükemmel bir eş olacaklar. Vallahi öyle bir alan koruması yapıyorlar ki bir kuş uçsa <laughs> koşuyorlar. Maşallah. Gezemiyor musun sen? Ha? Bırakıyorum gidiyor, geziyorum. Daha ne istiyorsun? Bak öbürlerini bırakmıyorum. Seni bırakıyorum. <laughs> Arkadaşlar bugün de bayağı bir yorulduk. Bayağı bir ördüm arkadaşlar. Önlerine de kalıp çaktım. Onlar kuruduktan sonra diğer duvarları alacağım. Yat yat kurban oldum yat. <laughs> Yat otur bakayım. Hah, aferin sana. Diğer duvarları alacağım arkadaşlar. Tam iyice kurusun diye ellemedim.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ön tarafın yüksekliğini 2 metre yapacaktım. Bu 2 metreden vazgeçtim. Biraz daha düşük yapacağım. Neden vazgeçtim arkadaşlar? Kızım kurban oldum, yat. Yat hala. Otur. Otur bakayım şu. Otur. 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 <laughs> 2 metre çok yüksek oluyor arkadaşlar. İçeride sıcak havayı tutmak, muhafaza etmek çok zor olacak. O yüzden bence bu kadar yeterli. Hatta şöyle biraz yanına yaklaşayım ben. Farkına varırsınız. Bayağı bir yüksek oldu. Hatta şöyle bir hesap edeyim ben size. Arkadaşlar 140 metre boyunda, üstüne de bir 10'a 10 tahtamız gelecek zaten. Yuvarlama derik arkadaşlar biz. Hani buradan o tarafa atmak için. 10 santim de o gelecek arkadaşlar. Yani 150 santim yüksekliğinde olacak. Onun üstüne saç gelecek. Arka doğru meyilli. Yani ciddi ciddi yüksek arkadaşlar. Dediğim gibi 2 metre yaparsak çok yüksek olacağı için sıcak hava hep yukarıda kalacak arkadaşlar. Bence bu şekilde daha güzel. <laughs> Max, gideceğim mi? Akşam oldu kızım, az yat hadi. Ben de yoruldum vallahi ya. Allah Allah. <laughs>